Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Elif Nazlı. Bugün sizler için yeni cips yiyeceğim. Arkadaşlar bu cipsi zaten biliyorsunuzdur. Arkadaşlar yakın zamanlarda Doritos Risk 2.0 dili maviye boyayan diyeyim yani. Ondan yemeyi düşünüyorum. Bir de arkadaşlar Doritos Risk 3.0 var. O da dili kırmızıya boyuyor arkadaşlar. Onu da yemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bir de çiğ köfteli çıkmış. O da Patos Rollers mı öyle bir şeydi. Onu da <laughs> yemeyi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. Cipso yeniyor. Evet, açayım. Ketçaplı cips. Arkadaşlar ben ketçapı çok severim. Bayılırım yani. Ketçapı sevenler lütfen bu videoya like atsınlar. Ve aşağıya ketçapı seviyorum yazsınlar lütfen. Arkadaşlar bu video kısa sürmesini istiyorum. 3 dakika veya da 4 dakika sürmesini istiyorum. Evet, hemen yiyeceğim ben. Açacağım. Açamadım. İçinden hiçbir şey çıkmadı. Bir dakika. Yok valla. Şans. Neyse hadi yiyelim. Böyle gördüğünüz gibi kocaman almışım bir de. Çok güzel bence.
Yenilemelisin, görünüşünü değiştirmelisin, yeni bir tarz bulmalısın.
Gerçekçi olmak ister misin? Ben gerçek bir rock'n'rollcuyum bak. Küçük bir popçu değilim. Yetenekli bir gerçek sanatçıyım. Benim saçlarım bile gerçek.
Çok güzel.
Ve insanlar bunları seviyor. Öyle değil mi? Frank? Evet. Ayrıca yeni albümüm için seçtiğiniz resim ve fotoğraflar da çok kötü. Ciddi misin? Bu saçmalık olur. Sadece reklamınızı duruyor. Bu ne?
İnsanlar artık bunları istiyor.
Ben istemiyorum. Albüm kapaklarım içte de olmalı. Tabii sen ve senin kokusu hariç.
Sen de farkındasın değil mi? Eğer yeni İyice şuraya oturmazsan Bob Ross yarışmasında bir daha çalışamayacağım.
Diyet yapacağım, bir daha butik yapmayı tercih ederim.
Bob, aslında David'in beklediği var. Konsepti çok modern ve ayrıca yine kendi tarzıyla da örtüşebiliyor.
Bu gördükleri bir yetenekli.
Yine büyüğü geldim aldım.
Tarzımı çok iyi anlıyor. Yeni albümümün kapağını o tasarlayacak.
Okul kızı.
Gördün mü? Olay bu işte. Hedef kitleniz de aynı yaşta bir kız. İşte adresi bu.
Tamam. Ama sen sadece Bay Kişiye de diyet yapmayı
O kızı bulun Bob.
Diyet yapacak mısın?
Aa, dur bakalım, doğru mu?
Hoşçakalın arkadaşlar. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.